E, siyaset kendi derdinde. Bir takım ittifak görüşmeleri var biliyorsunuz ve iktidar koltukla ilgileniyor. Muhalefetse çok tartışılacak bir takım e, tuhaf teorilerle meşgul.
Yani bir seçim ittifakı mı olur?
Şu an elli artı bir mecburen beraber oy almak, yol yürümek zorunlu olduğundan dolayı atılan adımlardır.
Yüzde elli artı biri tutturmak için adımlar atılmaya başlandıysa seçimin eli kulağında demektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim ittifakını genişletmek için kurduğu temasları kurmayı Bülent Turan elli artı bir için mecbur atılan adımlar diyerek açıkladı. Seçim ittifakı trafiğine, Bahçeli'nin seçim barajı düşürülmeli sözlerine muhalefet erken seçim işareti derken Erdoğan yine iki bin yirmi üç dedi.
Hükümetin ve ortağının koltuklarını koruyabilmek için seçim sistemiyle oynamaya başlamaları da korkunun dağları beklediğini göstermektedir.
Şimdi önümüzde iki bin yirmi üç seçimleri var.
Erdoğan vesayet altında şu anda. yirmi sekiz Şubatçıların vesayeti altında. Bu FETÖ taktiğidir. Halktan destek alsınlar ama Ankara'da devleti ben yöneteyim. Sonraki aşamada ne yapacaklar biliyorsun? Erdoğan'ı da tasfiye ederek olaya bütünüyle el koymaya çalışacaklar.
Hala eski Türkiye özlemiyle yanıp tutuşanlar, hala vesayetin, darbenin, terörün, sefaletin hakim olduğu o kötü günleri bu ülkeye geri getirmek isteyenler var güçleriyle çalışıyor.
Seçim, ittifaklar, vesayet tartışması AK Parti ve Demokrat Parti'yi de karşı karşıya getirdi. Nedeni AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal'ın eski Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le ilgili sözleri.
Süleyman Demirel diyor ki yirmi sekiz Şubat'la ilgili telefon ettiler, tankları çıkarıyoruz dediler. Ben de diyor yirmi sekiz Şubat'a razı olmak durumunda kaldım. Vesayetçilere boyun eğen böyle bir cumhurbaşkanı istemiyoruz.
A K P önce FETÖ ile işbirliği içinde devleti ele geçireceğiz diyerek devleti çökertmenin hesabını versin.
Mahir Ünal, darbeci arıyorsan sağına soluna bak. Darbeci arıyorsan on beş Temmuz'da içinizde beslediklerinize bak. Demirel ve arkadaşlarının partisinde asla darbeci yoktur.
Siyaset, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim ittifakı trafiğinde bir sonraki durağı neresi olacak sorusuna kilitlenmişken AK Partili Mahir Ünal'ın Demirel'i vesayetçilikle suçlayan sözlerine Demokrat Parti sert çıktı. Erdoğan'ın olası ziyareti öncesi uyardı.
Sayın Cumhurbaşkanı siyasi partileri ziyaret ediyor. Demokrat Parti'yi de ziyaret etmek istediğinde demokratların lideri Sayın Süleyman Demirel'i darbecilikle suçlayan birisi olarak Demirel'in evlatlarının yüzüne nasıl bakmayı düşünüyorsunuz?
Efendim bu iddia, şu arkamda gördüğünüz iddia epeyce tartışılacak. Kim, nasıl? Ee, bunu, bu, bu türden teorilerde çok konuşulacak. Bundan sonraki günlerde eminim gündemde duracak. Biz de bakacağız, takip edeceğiz. Kim nasıl açıklıyor görmeye çalışacağız. Efendim şimdi e, birkaç izleyicimizden gelen e, mesajlara bakayım. Nerede emeklilerin insan gibi yaşayacakları günler demiş bir izleyicimiz. Bir başka izleyicimiz eğitim nerede demiş. Eğitimin nerede olduğunu biz de e, soruyoruz zaten. O kadar önemli ki, öyle büyük şey kaybediyoruz ki dünyada bu konuda en geride kalan ülkeyiz bir yandan. Efendim e, adalet nerede demiş bir izleyicimiz. E, kaybettiğimiz insanlık, doğruluk nerede demiş bir başka izleyicimiz. Şimdi e, geçelim e, bir başka tartışma konusu, bir başka saldırıyla ilgili ülkenin üzerinde hala atamadığı bir şok biliyorsunuz. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'a yapılan saldırı. Saldırıyla ilgili Selçuk Özdağ iki kişiyi teşhis etti. Bu arada M H P lideri Devlet Bahçeli de konuyu değerlendirdi.
Bu olayların dur denmesi için Sayın Devlet Bahçeli'nin burada sorumluluk alarak bana geçmiş olsun demesi ve aynı zamanda bu olayları kınaması gerekmektedir.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin sokakta işi yoktur. Kavga ve karışıklıkta hayır görmesi imkansızdır. Kim nerede düşmüşse oradan kalksın, kim neye maruz kalmışsa önce etrafına baksın.
M H P lideri Devlet Bahçeli, Selçuk Özdağ'ın saldırıya uğramasıyla ilgili üç gün sonra açıklama yaptı. Saldırıyı kınamadı, geçmiş olsun demedi. O saldırının arkasında M H P olduğu iddiasına sertti.
Sayın Bahçeli geçen hafta bir açıklama yaptı. iki bin on üçte Gezi olayları, iki bin on dörtte Kobani olayları, iki bin on altıda da on beş Temmuz kronoloji verdi. Sayın Selçuk Özdağ çok basit bir soru sordu Sayın Bahçeli. Peki on yedi yirmi beş Aralık'ı niye atladınız dedi. Bu ipuçlarından yürüyen herkes saldırının sebebini ortaya koyar.
Serok ve partisinin aynı şekilde tetikçi köşe yazarlarının hızlandırdığı iftira kampanyaları tesadüfi değil, alçak bir planın mahsulüdür. Serok Ahmet boşuna uğraşmasın. Pis oyunları, birilerinin gözüne girme sinsilikleri maya tutmaz.
Şoförüm iki kişiyi teşhis etti ve ben onlardan birini teşhis ettim. Sonra kağıt üzerinde kaçak olan hala aranan kişilerden birini teşhis ettim. Yaşları yirmi beş otuz beş arası.
Selçuk Özdağ evinin önünde saldıran ve ağır yaralanmasına neden olanlardan ikisi gözaltında. İki firari sanıksa aranıyor. Gelecek Partisi o saldırının organize olduğunu söylüyor. Arkasında kimler var ortaya çıkarılmalı diyor.
Sayın Cumhurbaşkanı beni aradı, olayı sordu. Size yapılanı kınıyorum, bunun gereğini yapacağız, hemen bulacağız bunları. Bir siyasetçiye bunlar yapılır mı demedi.
Cumhurbaşkanı yeni günde de o saldırıya ilişkin konuşmadı. Ancak M H P lideri Bahçeli açıklama yaptı. Saldırının M H P ile ilişkilendirilmesine karşı çıktı.
Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin tamamını ilzam etmek istemem ama Kocaeli Derince İlçe Başkanlığı bir tweet attı resmi hesaplarından.
Nus ile yola gitmeni etmeni tektir, tektirle uslanmayan hakkı kötektir gibisine takdir ediyoruz. Ellerine sağlık diyerek.
M H P sokağı bilir, hasmı bilir, haini bilir, tuzak ve tertipleri bilir ve tanır. Ancak milliyetçi ülkücü hareketi tarafı olmadığı saldırılarla ilişkilendirmeye ve yargılamaya cüret etmek terörizmin lügatinden beslenenlerin harcıdır.
AK Parti, M H P hiçbir açıklama gelmedi. Ülke yönetme konumunda bulunan insanlar için utanç verici bir durumdur. Muhtemeldir ki Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli'den gelecek tepkiden çekiniyor.
Milliyetçi ülkücü hareket herkesin hayat, düşünce, inanç ve ifade hakkına saygı duyar. Hiç kimse sabrımızı yanlışa yormamalı. Kutlu davamızın emanetlerini çiğnemeye kalkışmamalıdır.
Bu saldırıları cesaretlendiren saray ortaklarının kirli siyasi dilidir. Saldırganlara ve tehdit savuranlara gösterilen hoşgörüdür.
C H P'de aynı gün iki gazeteci ve bir siyasetçiye yapılan saldırının sorumlusu Cumhur İttifakı ortakları dedi. Bahçeli'nin sert sözlerine ise Gelecek Partisi'nden henüz yanıt gelmedi.
Efendim tabelamızda bu akşamki etiketimizdeki nerededeki iki E ile bazı izleyicilerimizi tebessüm ettirebilmişiz. Bu tebessüm için mutlu olduk. Bir izleyicimiz de demiş ki nerede değil, nerede olması gerekiyor? T D K'ya göre nerede diye bir kelime yer almıyor. Efendim ben de bu değerli izleyicimize İlhan İrem'den Boşver Arkadaşı öneriyorum. Ee, şimdi gelelim bir bütçe açığı hesabına. Ee, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan öyle zihni sinir bir bütçe açığından tasarruf hesabı yapmış ki izleyelim bakalım.
iki bin yirmi yılı bütçe açığımız hedeflenen iki yüz otuz dokuz nokta iki milyar liranın altında yüz yetmiş iki nokta yedi milyar lira olarak gerçekleşti ve altmış altı buçuk milyar lira tasarruf sağladık.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği bütçe hedeflerine göre bütçede bırakın tasarruf yapmayı otuz dört milyar lira daha fazla açık vermişsiniz.
Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın bütçe açığı hesabına muhalefet tepkili. Tasarruf ettik sözüne de.
Ortada bir tasarruf olduğundan değil. Bu altmış altı milyar liranın elli altı milyar lirası halktan daha fazla toplanan vergilerden gelmekte.
iki bin yirmi yılı bütçemizde bütçe açığı ise yüz otuz sekiz nokta dokuz milyar lira olarak öngörülmüştür.
iki bin yirmi bütçe açığı hedefi yüz otuz sekiz virgül dokuz milyar lira olarak açıklandı. Bu haliyle de meclisten geçti. on ay sonra Eylül iki bin yirmide iktidar pandemi gerekçesiyle bütçenin iki yüz otuz dokuz milyar lira açık vereceğini söyledi. yüz milyar lira daha fazla.
iki bin yirmide yüz otuz dokuz milyar lira olması hedeflenen bütçe açığı yüz yetmiş üç milyar lira olmuş.
Muhalefet meclisten geçen bütçe hedefini baz alarak açık otuz üç virgül sekiz milyar lira arttı diyor. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan ise revize edilen iki yüz otuz dokuz milyar lira üzerinden hesap yapıyor. altmış altı buçuk milyar lira tasarruf edildiğini söylüyor.
iki bin yirmi bütçesini yüz otuz dokuz milyar lira açığa işaret ediyordu. Gerçekleşen ise neredeyse bunun otuz milyar lira daha üzerinde oldu.
Hazine ve Maliye Bakanı daha önceki Hazine ve Maliye Bakanı'nın düştüğü yanılgıya düşmüş. Hedefle revizyonu birbirine karıştırmış.
Çiftçilerin ödemelerinde aksamalar var. Çiftçilerin ödemeleri yapılmıyor. Devlete iş yapıp yol yapmış, başka işler yapmış küçük müteahhitler var. Bunlar devletten alacaklarını alamıyor. Sanayicimiz, esnafımız var. Bunlar devletten alacaklarını alamıyor. Hazine Bakanı tutmuş, biz açığı düşürdük diyor. Bunların ödemeleri yapılmazsa tabii ki açığınız düşer.
Muhalefet hedefe göre bütçe açığı arttı diyor, bakan revizyona göre azaldı. Muhalefet bakanın tasarruf dediği rakamın vatandaşın cebinden çıkan para olduğunu da söylüyor.
Bütçe gerçekleşmesinin iki ay önceki tahminin altında kalmasının nedeni vergi gelirlerindeki hormonlu artıştır.
Bütçe açığı arttı mı azaldı mı tartışmasının gölgesinde C H P bir soruyu da gündemde tutmayı sürdürüyor. Merkez Bankası rezervine ne oldu sorusunu.
Bu yüz yirmi sekiz milyar dolar esnafa gitmedi, çiftçiye gitmedi, işçiye gitmedi, emekliye gitmedi. Bu para nereye gitti?
Efendim zaten hedeften yüz milyar lira sapmışsın. Sonra revize etmişsin. Revize ettiğinde ilan etmişsin. Ve bu tartışma konusu olmuş. Ardından da revize ettiği yeni rakam üzerinden tasarruf açıklayıp bir övgü, bir teşekkür beklemek. Yani bilemiyorum ki devlet katında olgunluk, yetişkinlik bekliyoruz biraz ama nerede? Şimdi e, bir izleyicimiz demiş ki e, aşılarla ilgili olarak e, ya gelirse. Çok haklı. Bu aşılarla ilgili gözümüz yollarda, biz de sürekli burada haber yapıyoruz. Gelirse önünde saygıyla eğilirim. Çünkü insanların aşılanması önemli. Bu aşı yeter ki gelsin. Gelsin ki ben diyeyim ki ya bu konuda şüphelerim vardı ve çok özür dilerim. Çünkü benim ne düşündüğüm ve ne dediğim önemli değil. İnsanlarımızın aşılanması önemli. Her zaman söylediğim şey, bu ülkeyi kimin yönettiği değil, nasıl yönettiği önemli benim için. Ne buna aday olan birini tanırım. Ah, ahbaplığım vardır. Ne böyle bir şeye talibim. Kimin değil, nasıl yönettiği önemli. Dolayısıyla bu aşılar bize lazım. Bir an önce gelmesi de lazım. Madem bu kadar hızlı aşılıyoruz, bu aşıları temin etmek bizim açımızdan önemli. Dolayısıyla yeter ki gelsin, ben de saygıyla eğileyim efendim. Bir başka izleyicimiz de demiş ki e, atanamayan öğretmenlerle ilgili olarak fidan dikiyorlarmış. Allah razı olsun onlardan. E, ama işte atanamayan öğretmenlerin atanması nerede demiş. İnşallah atanırlar ama önce aşı öğretmenlere. Şimdi ziraatla ilgili bir, yani çiftçilik, tarımla ilgili bir haberimiz var. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu verilerine göre tarım ve hayvancılıkla uğraşanların kredi borcu bir yıl öncesine göre yüzde on sekiz nokta dokuz artmış.
Şimdi haberi izleyelim. Bu artıştan sonra bir de ödeyemeyenler var. Onların başına neler geliyor ve şimdi burada gördüğünüz ziraatten bina tarlalarına süreci nasıl işliyor?
Kredi zaten almış başını gidiyor faizler. Herkes icralık, ben de dahil. Ne ineğimiz kaldı, ne motorumuz, ne evimiz, ne tarlamız. Her şey gitti.
iki bin on yedide hayvan edinme kredisi kullandım ben. elli beş koyun aldım. O koyunu sattım. Altında traktörüm vardı. Onu sattım, yine borçluyum. kırk yedi lira borcum yüz otuz yedi lira olmuş. Şu anda icralık.
Kimi hayvancılığını sürdürebilmek için çekti krediyi, kimi tarlasını ekip biçebilmek için. Ama gelir elde edemeyip kredisini ödeyemeyen Darboğaz'daki çiftçiler icralık oldu. Bankalarsa tarla zengini. Ziraat Bankası'nın haczettiği ve kendi internet sitesinden satışa çıkardığı bin dokuz yüz on sekiz gayrimenkulden sekiz yüz yetmiş dördü tarla ve arazi.
otuz lira kredim vardı. kırk üç lira ödedim, daha otuz lira borcum var. Üzüm dönmesi gibi dönüp duruyor. Traktör hacizli zaten. Ev hacizli.
Bankanın internet sitesinde bin dokuz yüz on sekiz gayrimenkul ilanı bulunuyor ve bunun sekiz yüz yetmiş dördü tarla, bağ ve bahçeden oluşuyor. Örneğin Konya'da yirmi bir dönüm buğday tarlası doksan bin liradan, Giresun'da ise dokuz dönüm fındık bahçesi kırk sekiz bin liradan satışta. Ayrıca Erzurumlu bir çiftçinin hacize giden traktörü yüz otuz dört bin liradan satılıyor.
Şu anda Bafra'da dört yüz otuz kişi icralık.
B D D K verilerine göre çiftçilerin bankalara olan kredi borcu bir yıl öncesine göre yüzde on sekiz virgül dokuz arttı. yüz yirmi sekiz virgül sekiz milyar liraya çıktı. Darboğaz'daki çiftçi ödeyemedikleri borçlarından, faiz yükünden dertli. Borç ödeyemeyince de yıllarca geçim kaynağı olan tarlaları, traktörleri haciz ediliyor. Kuruluş amacı çiftçiyi, tarımı, hayvancılığı desteklemek olan Ziraat Bankası'nın ilan sayfasında da borçları nedeniyle haciz edilen yüzlerce tarla arazi satışta. Bankaların elinde tarladan samanlığa, çay fındık bahçelerinden seraya kadar onlarca değişik gayrimenkul ilanı bulunuyor. Öyle ki ilanlarda bir milyon liranın üzerinde satışa çıkarılan ekili tarlalar da var. Başlangıç bedeli on beş bin lira olan on dönüm buğday tarlaları da.
Tarım krediye borcu olan iki yüze yakın icralık durumda. Tüm traktörler hacizli.
Tarım ve hayvancılıkla uğraşanlar Tarım Kredi Kooperatifi'nin yüksek faizli kredi borçları nedeniyle de mağdur durumdalar. Ardahan'ın Çamlıçatak köyünde on nüfuslu bir ailenin en büyük çocuğu olan Dilan Kutlu o borçlar nedeniyle ailelerinin çiftçilik, hayvancılık yapamadığını, çocukların çalışmak zorunda kaldığını söyledi.
Borçlardan dolayı çoğu öğrenci okumayı bırakıyor ve çalışmaya gidiyorlar. Yani kimi öğrenciler sanayide çalışıyorlar, kimi öğrenci uzaktan eğitim alamıyor. Ben konuşmasam diğer öğrenciler de susacak. Bu bizim hakkımız, bizi hakkımız olanı almak zorundayız.
Bir yılda yüzde yirmi borçluluğu artmış çiftçinin. Evet, okey, belki.
Hatta onların döndürebilmesi için belki de lazım. Tamam. Ama süreç öyle işliyor mu zannediyorsunuz? Hayır, süreç öyle işlemiyor. Kabaca size tarif edeyim sürecin nasıl işlediğini. Şimdi iki grup var krediden faydalanan en genel tarifiyle. Birinci grup gerçek çiftçiler. Ezelden beri bunu yapan insanlar. Bu insanların zaten kredi alma şansı çok yok. Neden? Çünkü bu insanlar, köylüler filan krediden devletle böyle işleri olmasından bunu ödeyememekten korkarlar. Civarlarında istihdam ettikleri, onlara çalışan hukuk müşavirleri, hukuk büroları, avukatları, şunları bunları da yoktur ve zaten tarlalarının çoğu kendilerinin de değil artık. Ya miras yoluyla ya şu ya da bu tedbir kararıyla ya da bir şekilde haczedildiği için ya da sattıkları için başkalarının elinde, kendileri orada geçici olarak çalışıyor. Birileri bir gün gelip çık artık yerimden derse çıkmak zorunda kalırlar. Türk tarımı böyle işliyor şu anda. Ve bu büyük, büyük bir kriz, yarın öbür gün bununla karşılaşacağız. Bir de ikinci grup var. O ikinci grubun zaten avukatları var. Bunlar zaten şirket, başka sektörlerde çalışıyorlar. Ucuz para için tarımsal desteklerden, düşük faizli olduğundan faydalanmak istiyorlar. Bir yer kiralıyorlar veya satın alıyorlar. Gösteriyorlar. Bir ipotek edilebilecek bir arazi, bir şey gösteriyorlar ve krediyi alıyorlar. Oradaki batık daha yüksek çünkü yaptıkları işi bilmiyorlar, anlamıyorlar. Zaten bu niyetle filan da kredi almış değiller. Bu ayrıştırılamadı. Sonra bu ikisinin batığı toplanıyor ve ziraat buradan bir şekilde kaybettiği parayı kurtarmaya çalışıyor. O yüzden de ipotek ettiği, haczettiği ya da neyse bu tesisleri ya da arazileri satmaya başlıyor. Fakat verdiği kredilerde tarım, hayvancılık şubu yapacak diye şartlar varken üçüncü kişilere haraç mezat satılırken böyle şartlar yok. Orayı kim ne yapmak için alıyor artık? Tarımda kalacak mı? Yoksa bölünecek ufak tefek bir takım villalar mı olacak? Ya da ne bileyim oralara binalar mı dikilecek? İnşaat sektörü mü ele geçirecek? Ne yapılacak orada? Hiç belli değil. Bunu kimse araştırmıyor. O sadece paraya bakıyor. Bu içtimai düzen değil, iptidai çare. Yani toplumsal bir düzen değil, ilkel günü kurtarmak için bir çare bu. Ziraatın yaptığı. Sonra, sonrasına sonra bakarız diyorlar. Ve bu arada bakın tarım altı oyuluyor. Milli yerli tarım denen şeyin canına okunuyor bu arada. Ve biz bu tabloyla yarın öbür gün çok ciddi bir şekilde karşılaşacağız. Ha çiftçi ne yapıyor? Çiftçi bir yere bir oğlunu bir şeyini bir maaşla işe sokuyor. Kendisi de yetiştirdiğiyle geçiniyor, şu bu. Biz burada kentlerde ne yiyeceğiz? Aç mı kalırız? Bunu kimse düşünmüyor. Bunu yarın öbür gün göreceğiz, bakacağız. Yani Bu arada tabii biz iyi gelişmeleri de övüyoruz. Burada hani onu da not etmişim. Tarım Bakanlığı'nın bir yeraltı barajları projesi var. Bu yağmur suyunu değerlendirmek için yüz elli kadar galiba yeraltı barajı yapacaklarmış. Geç ama iyi fikir. Dolayısıyla onun için de tebrik ederim ve bundan sonraki habere lafı uzattım. Özür dilerim, geçerim. Şimdi e, Konya'da Büyükşehir Belediyesi ile bir ilçe belediyesi arasında farklı partilerdeler. E, bir maaş tartışması var.
dört bin beş yüz lira yaptık. Bütün işçilerimiz bizim dört bin beş yüz lira alıyor.
Yaptığı zamla Türkiye'de en yüksek asgari ücreti veren belediye oldu. C H P'li belediye başkanı asgari ücreti dört bin beş yüz lira yaptı. Karar işçileri memnun etti ancak AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanı'nın tepkisine yol açtı.
Sende para çok, sen bize danışmadan işçiye dört bin beş yüz lira para verdin. otuz tane belediye başkanı bana danıştı, benden icazet aldı, bir tek sen danışmadın.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun asgari ücret üç bin yüz lira olsun önerisinden sonra C H P'li belediyelerden peş peşe açıklamalar geldi. iki bin yirmi birde birçok C H P'li belediye asgari ücreti üç bin yüz lira ve üzerinde açıkladı. Ancak rekor Konya'nın tek C H P'li belediyesi olan yedi bin beş yüz nüfuslu ilçesi Tuzlukçu'dan geldi.
Başkanımız maaşımızı diğer kadrolu işçilerle aynı seviyeye getirerek dört bin beş yüz T L'ye maaş aldık.
Tuzlukçu Belediye Başkanı Nurettin Akboğa, belediyedeki kadrolu, sözleşmeli, taşeron işçiler arasında maaş eşitsizliğini dengelemek için asgari ücreti dört bin beş yüz lira olarak belirledi. Belediyede çalışan kırk sekiz işçiyi sevince boğdu.
Bizim kadrolu işçilerimiz ve bir de sö-, e, taşeron işçilerimiz vardı. Aynı şartlarda ve aynı kategoride çalışıyordu. Ama bir tanesi beş bin lira maaş alıyordu, bir tanesi iki bin beş yüz lira maaş alıyordu.
Ancak bu artış iddiaya göre AK Partili Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ın tepkisine yol açtı. Meclis toplantısında Akboğa Tuzlukçu ilçesine bazı hizmetler yapılmasını talep etti, reddedildi.
İki tane soru önergesi verdik ve bu soru önergelerimiz ret oldu.
Başkan Akboğa Büyükşehir'den umduğu desteği bulamadı ama yaptığı zamdan da geri adım atmadı. İşçi emeğinin karşılığını almaya devam edecek dedi.
Bir adaletsizlik vardı. Bu adaletsizliği belediye başkanı olarak ben ortadan kaldırmak zorundaydım.
Sen misin daha yüksek maaş veren? Efendim biz Büyükşehir Belediye Başkanı'na da haber merkezimizdeki arkadaşlarımız e, ulaştılar ama bir açıklama yapmayacağını söyledi kıymetli belediye başkanı. E, dolayısıyla şimdi devam ediyoruz. E, bir Ö T V sömürüsü